Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, benim yapmış olduğum karpuz farmının verimini göstereceğim size sizlere. E, nasıl yapılır mı yoksa yapılmaz mı? Değerli mi değersiz mi, ne kadar getiriyor? Her şeyi göstereceğim. Yanımda da Hamza var. Yine arkadaşlar bu videoda bir şifre ve çekiliş olacak. Yani videoyu sonuna kadar izlerseniz hem şifreyi bulup çekilişe de katılabilirsiniz. Neyse hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Görmüş olduğunuz gibi elimde verimli dört kırılmaz güç kazım var. Şöyle burada da çabukluk iki var. Bu son taraflara fazla yetişmiyor arkadaşlar. Buralarda bir tık yavaş kırıyorum. Bu arada videoyu ha, geçen videonun çekilişinde arkadaşlar bir kişiye verdim. Şu an kazmayı istedi o. Oyunda olduğu için ona verebildim ama parayı arkadaşlar veremedim. Eğer ben genelde, evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben saat bir iki civarlarında giriyorum oyuna. Siz de o saatlerde girerseniz benden ödülleri kazanabilirsiniz. Hamza vardı o zaman oyunda. Hamza'ya kazmayı verdim. Tekrar parayı da Hamza'ya vermek istemedim. Yine görürsem arkadaşlar oyunda, hatta bir bakayım. Şu M S G. Jover vardı. Oyunda da Sky üç değil arkadaşlar. Şimdi videoda bunu yaptığımız için Sky üçe gitmeyeceğim. Umarım ses yine boğuk gelmiyordur. Ayarlamalar yaptım ama şöyle. Tamam, bunları tamam. Ben şuradan bir hest, aynen. Paramı göstermeyi unuttum herhalde. Şöyle satmadım daha zaten. Param başlarken arkadaşlar bin dokuz bir milyon dokuz yüz bin diyelim. Hatta şöyle bir çek oluşturayım. O beş K gitsin. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an param bir milyon dokuz yüz bin. Evet, bunu kazmaya başladım arkadaşlar. Bakalım burası bitince bana ne kadar bir para gelecek. Ben şimdi arkadaşlar her sat derken arkadaşlar her satmaya başladığımda videoyu başlatayım ben. Bu arada envanterimi boşaltacağım şimdi. Envanterim dolup her sattığımda videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar geldim. Envanterim birinci doldu. Hatta şöyle göstereyim. Boşaltma da yaptım biraz. Slash sat.
Hepsini sat dediğimizde dokuz bin beş yüz kinas, ay kinas Titan'da kalmış aklım ya. Neyse şimdi tekrar kazmaya devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine doldu envanterimiz. Plus. Bu arada arkadaşlar siz envanterinde başka bir şey alıyorsun, öyle hepsini sat yapıyorsun da diyebilirsiniz. Şöyle yapayım hatta. Şöyle hepsini sat diyorum gördüğünüz gibi. Yine dokuz bin beş yüz beş geliyor. Bunu da göstermiş oldum. Hemen sıradaki envanterimizin dolmasına benim için iki dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kere daha doldu envanterimiz. Hemen şuradan slash sat diyelim. Hepsini sat. dokuz bin üç yüz kırk. Bu sefer bir stack olmamış biri tam. Hemen yine devam edelim. Ulan videoyu durduramadım arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bir kere daha doldu. Hemen yine slash sat diyoruz. Hepsini sat. Tamam. Şunu orada bir toplayalım. Evet arkadaşlar, bir kere de dolmasını dolsun, ben yine tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, bir kere daha doldu. Hemen bunu da sat diyelim. Hepsini sat yine. Tamam, yine yaklaşık aynı şekilde bir para geldi. Evet. Evet arkadaşlar, ben yine envanterimi doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, daha envanterim dolmadı. Şöyle göstereyim. Kalanları sizinle beraber toplayıp paraya bakmak istedim. Sizinle beraber yine. Bu arada arkadaşlar şu an para kaç lira olduğunu tahminlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Siz de şu ana kadar kaç lira birikti. Bu arada arkadaşlar burada topladığım tüm paralar sizin. Ver, vereceğim şifreyle. Hayda, reset yedik ya. Vereceğim şifreyle arkadaşlar size vereceğim. Bu arada böyle yaparken ben bayağı kırıyorum bunları arkadaşlar. Kolay olmuyor yani. Tamam. Son sıra arkadaşlar. Baltamız da kırılıyor bu arada. Hemen bakalım. Ve arkadaşlar yine bir item daha vereceğim size. Bakalım hadi sat diyoruz. Sat. Hepsini sat. Sunucu evet arkadaşlar, resetimizde yediğimize göre bir hub'a gidelim. Ama beni atmadı. Neden hub'a atmadı beni?
İnşallah oyunun sesi çok değildir ya. Sunucu yeniden başlatılıyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odamıza geldik. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben orayı bitirene kadar tekrardan büyüyor bunlar. Çoğu büyüyor. Böyle arada kırıklar, büyümeyen buglar oluşuyor. Ben o yüzden fazla toplamıyorum. Toplasam şu an şu sıralamaya girebilirdim arkadaşlar da. Buglar benim birazcık sinirim bozuyor. O yüzden toplamıyorum. bir milyon dokuz yüz bin paramız vardı. Şimdi bakalım. bir milyon dokuz yüz elli yedi bin. Bu arada arkadaşlar ben mesela şöyle bazı yerleri atıyorum toplamadım. Bazı yerler büyümemiş oluyor. Büyüme bekleniyor. Mesela arkadaşlar bazı yerler büyümemiş oluyor ve bende hız da yok. Yani bu sistemle ben bunları on dakikada falan topladım. on dakikada elli k. Ee, siz bu kadar büyük yapmasanız bile normal bir şeyle bir saatte yaklaşık yüz k yüz elli k gibi bir para kasarsınız. Bu da çok iyi bir fiyat arkadaşlar. Bence siz de deneyin. Görmüş olduğunuz gibi böyle şeyler çok oluyor. Yani neredeyse bunun beşte bir arkadaşlar boştu zaten ben toplarken de. Biraz büyüyor, biraz büyümüyor. Bakın. Büyüme bekleniyor bile demiyor. Bunları kırıp tekrar ekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben de bu, bunu ayıracak vaktim olmadığı için fazla toplayamıyorum. Şunu da kırayım, tohum yapayım. Evet arkadaşlar, bu videonun şifresi ince. İnce olsun. Şuradan aklıma geldi Ender incisi. Tamam. Bu videonun şifresi arkadaşlar Ender incisi olsun. Yorumlara Ender incisi yazan herkes, yani herkese değil de yazanlardan bir kişiye elli yedi bin lira para atacağım. Ve arkadaşlar bir kişiye de dur bakayım bir, bir item verelim arkadaşlar. Bakayım. Şöyle warp sandık odası. Işınlanmayayım. Bir kişiye de altmış tane yıldız tozu anahtarı verelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bak, oyuna saat bir ile üç arasından giriyorum ben. Başka fazla girmiyorum. Siz de bu saatlerde oyuna girerseniz ödüllerinizi alabilirsiniz. Hatta tekrardan bakalım. Tırın geçti evin içinden. M S G.
Mag yazmışım ya. M S G X Kerem yok oyunda. X Cover de yok. Gördüğünüz gibi. Gizemli oyuncu Sky üçte, Sky üçte değilim ben şu an. Hatta bu videodan s- bunlar büyük çekilişim. Bu videodan sonra da bir gider yine bakarım arkadaşlar Sky üçe. Bu da büyük çekilişe. Yakında da bir kasa açma videosu gelecek arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Bakın, ıı, yine tekrar söylüyorum. Videoyu buraya kadar izleyenler şifreyi görebilecek sadece. Yani kim mesela sen buraya kadar görüyorsunuz arkadaşlar. Siz izlemişsinizdir. Arkadaşlar. O yüzden size önerim bir cümle içinde kullanın arkadaşlar. Bu kelimeyi cümle içinde kullanın ve yoruma ne, cümle içinde atıyorum. İnciydi değil mi? Ben benim Skyblock'ta bir stack incim var diyeyim mesela. Sonra oyun nickinizi ve Sky kaç olduğunu yazın. Ve böylece siz şifreyi başkaları sizden öğrenmemiş olur. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Hatta şimdi bir paramıza bakalım. yetmiş dört K size vereceğim. yetmiş dört K'yı. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.